Bye. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oynuyoruz. Dur. Kapı uyarı mı? Yok uyarı falan. Kapat otomatiğine başlarım. Merhaba arkadaşlar. Tabii ben size bu albümü söyleyeyim. Bakın bu var. Ondan sonra bu var. Bir de şu Toros arabamız var. Toros değil ya. Normal araç diyelim. Şarkı çalmasan olmuyor mu kardeş? Gaza fırlayacağım, yola çıkacağım. Allah! Araba kendini zorluyor bildiğin. Dur bir.
Yoksa yürüyecek
Arkadaşlar ben zaten videoyu kapatacağım da sesimi açarım biraz. Şimdi sesimi kısacağım, siz izleyin.
Arkadaşlar şimdi merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte araba oyunu çekeceğim. Şu oyunumuzun ismi P K X araba oyunu. Şimdi oyunumuza başlayalım. <laughs> Yeni bir araba alacağım arkadaşlar. Bu arada üç tane arabam var.
Hani de arttı yalancı kardeş.
Arabamız bu.
Arabası o değil, o benim arabam arkadaşlar. Benden araba çaldı.
Şu var. Evet, çalmış olabilirim. Bir de bu var.